Tarım ve Gıda Etiği Derneği, Target'in Korona Günleri Sanal Konferansları dizisine hoş geldiniz. Ben Berivan Alkaş. Derneğimiz adına bu konferanslar dizisinde size ev sahipliği yapacağım. Konferans dizisinin amacı Covid-19 salgınının yaşandığı günlerde tarım ve gıda sisteminde yaşananları değerlendirmeye çalışmak ve sistemin geleceğine dair düşünsel katkıda bulunmaktır. Bu sunumda Kaliforniya Üniversitesi öğretim üyesi ve 2014-2020 Birleşmiş Milletler Gıda Hakkı Özel Raportörü Sayın Profesör Doktor Hilal Elver, Covid-19 günlerinde gıda hakkı başlığı altında bizimle görüşlerini paylaşacak. İyi seyirler dileriz.
Covid-19 salgınının dünyayı sardığı bu günlerde hepimiz acil sağlık sorunlarına ve bu alandaki belirsizlikler, korkular, eksiklik ve yetersizliklere odaklandığımız için biraz daha gerilerdeyiz şu anda bu sorunlardan. Bunun yerine ekonomik kriz, işsizlik, açlık ve gıda sektöründeki sorunlar almaya başladı. Salgınla birlikte özellikle gelişmiş ülkelerdeki tedarik zincirinin kırılması nedeniyle başlayan ve televizyonlarda gördüğümüz süpermarketlerdeki boş raflar, tarlalarda çürüyen sebzeler bize gelmekte olan bir gıda krizinin ilk habercileri olarak zihinlerimize yerleşti. Bunun daha da ciddi bir etkisi Birleşmiş Milletler Dünya Gıda Programı'nın birkaç hafta önce yayınladığı ve aşırı açlıkla, yani kıtlıkla karşı karşıya olan ülkelerin durumlarının incelendiği rapor ile oldu. Kıtlık tehlikesiyle karşı karşıya kalan ülkelerin çoğunluğu Sahra Afrika'sında ve Orta Doğu'da savaşlarla ve uzun dönemli kuraklıklarla yaşayan ülkeler. Bu rapordaki veriler Covid salgınının önceki döneme ait ve şu anda 132 milyon kişinin kıtlık tehlikesi altında olduğunu, Covid-19 salgınının ise bu sayıyı ikiye katlayabileceğini, yani 264 milyona çıkabilme ihtimalini öngörmekte. Birleşmiş Milletler Çocuk Fonu bu hafta Lancet Küresel Sağlık Dergisi'nde çıkan bir makaleye dayanarak sağlık ve yetersiz beslenmeden dolayı koronadan ortaya çıkan sorunların önümüzdeki 6 ay içinde 5 yaşın altında 1 milyon 200 bin ya da günde 6 bin çocuk ölümünün daha ekleneceğini söylemekte. Yine Birleşmiş Milletler Üniversitesi'nin bir araştırmasına göre küresel pandemik ekonomiye olan etkisi nedeniyle en az yarım milyar kişi 500 milyon ya da toplam dünya nüfusunun %8'ine ulaşacağı öngörülmekte. Bu rakam 1990 yılından beri fakirliğin ilk defa bu kadar arttığı bir dönem olarak tarihe geçecek. Gıda ve beslenme konusuna gelince, 21. yüzyılın dörtte birini geride bıraktığımız bu günlerde dünya nüfusunun neredeyse iki katı kadar tarım üretiminin söz konusu olduğu bir dünyada nasıl oluyor da 2019 yılı itibariyle 820 milyon kişi, neredeyse 1 milyar, her akşam kronik açlıktan dolayı yatağa aç gidiyor. Ve Covid-19 salgını ise aşırı açlık yani kıtlığı ikiye katlayarak 265 milyona çıkarıyor. Bu gerçek dünyadaki en önemli insan haklarından biri olan gıda ve beslenme hakkını ihlal etmesine rağmen bu hak dünyada hemen hemen en çok ihlal edilen bir hak olsa bile bu haberleri duyduğumuzda bunun insan hakları ilgisini hemen kuramıyoruz. Bunun nedeni de 1948 yılındaki İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi ile bütün Birleşmiş Milletler üyesi devletler tarafından kabul edilen gıda ve beslenme hakkının çok fazla gündeme gelmemesinden, gündeme gelse bile pek doğru anlaşılamamasından kaynaklanıyor. Birçok ülkede özellikle Batı dünyasında halen politik haklardan sonra ikinci sınıf muamele gören, çoğu zaman da gıda bankalarının yaptıkları gibi hayırseverlik şeklinde anlaşılan ama aslında <clears throat> devletin yükümlülüğünde olan ve kişilere de bundan dolayı devlete hesap sorma hakkı tanıyan bir yasal mekanizma. Gıda ve beslenme hakkının Covid-19 günlerindeki durumuna gene dönecek olursak, bu virüsün dünyayı ne kadar uzun zaman etkileyeceği, açlık ve kıtlığın en çok görüldüğü Sahra Afrika'sında ve dünyanın her yerindeki az gelişmiş ülkelerde yayılmasıyla nasıl bir felaketle karşılaşacağımız hakkında şu anda sadece tahmin yürütmekten öteye gidemiyoruz. Ayrıca salgının gelecek hasat mevsimini ya da mevsimlerini ne kadar etkileyeceği ya da bu sırada başka bir doğal afetle karşılaşmak ya da sosyal barışın bozulmasıyla politik sorunların ortaya çıkma ihtimaliyle bu sorunun daha da büyük boyutlara ulaşılabileceği de sadece tahmin edebiliyoruz. Şimdiye kadar hızla yayılan bu virüsün açlıkla savaşan ülkeleri ne kadar vuracağını henüz bilmiyoruz. Örneğin Hindistan ve Afrika kıtası dünyanın 1/3 nüfusuna sahip ancak şimdilik %3 virüs vakası bulunuyor. İşte böyle bir topyekun belirsizlik döneminde en önemli insan haklarından biri olan gıda ve dengeli beslenme hakkını şimdiye kadarki deneyimlerimizi ve yaşadıklarımızı, tarım ve gıda sistemlerindeki mevcut eksiklik ve yanlışlıkları da göz önüne alarak ele almanın yararlı olacağını düşünüyorum.
Dünyada ve Türkiye'de küresel ekonomik düzen ve serbest piyasa ekonomisi bir parçası haline gelen tarım ve gıda sistemlerinin maalesef insan haklarını gözeten <clears throat> bir sistem olmaktan çıktığı bu dönemde bir de küresel sağlık krizi nedeniyle daha da artan sorunlar karşısında devletler bu yükümlülüklerine ne derece saygılı olacak, vatandaşların hakkını üçüncü kişilere karşı nasıl koruyacak, hatta böyle bir acil durumda gıdaya erişim konusunda ne kadar aktif olacak sorusu akla ilk gelen sorular. Ama nedense bu zor günler geçince bütün dünyada olduğu gibi bizde de yanlış giden ve ülkeleri gıdaya erişim konusunda dışa bağımlı hale getiren, ekosisteme ve çevreye kullandıkları aşırı kimyasallar yüzünden ağır yük bindiren, doğal kaynakları geleceği düşünmeden kullanan ve kirleten, küçük çiftçiyi tarım işçisi haline getiren, tarım işçisini ise orta çağdaki feodal sisteme geri götüren endüstriyel tarımın tartışılması gündemden düşüyor. Çünkü bugünkü tarım ve gıda sistemleri bazı ufak değişiklikler göstermekle birlikte dünyanın her yanını tıpkı Covid-19 virüsünün sardığı gibi sarmış durumda. Serbest piyasa ekonomisinin bir uzantısı olarak çok uluslu birkaç devlet şirketin elinde olan bu düzen, hatta fütursuzca slogan haline getirdikleri gibi dünyayı doyurmayı kendilerine görev sayan büyük sermaye bu sistemi çok etkili bir biçimde koruyor ve kolluyor. Ancak Covid-19'un ortaya çıkardığı gıda paniği aslında yanlış giden gıda sistemleri üzerine uzmanların dikkatini de toplamaya başladı. Artık her yerde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak şeklindeki sloganlarla yeni bir dünya arayışına olan ihtiyaç dile getirilmekte. İşte bu noktada tarım ve gıda etiği düşünürlerine düşen görev, insan haklarına ve çevreye saygılı, zor durumda olan kesimlerin ihtiyacını ilk önce düşünen, eşitlikçi, ayrımcılıktan uzak, şeffaf, toplumdaki her kesimin karar mekanizmalarına katılımını sağlayan, merkezden yerele, herkese açık, hak ihlallerine karşı iyi çalışan bir yargı sistemine sahip, adil bir tarım ve gıda sisteminin yollarını aramak olmalıdır. Peki bu prensiplerin ışığında alınması gereken somut önlemler nelerdir? Covid-19'un ekonomik ve sosyal eşitsizlikleri daha da büyüttüğü bu dönemde ilk etapta acil olarak alınması gereken önlemlerin başında ilk başta işlerini kaybeden, ekonomik açıdan zaten zor durumda olan, kırsal alanda yaşayan küçük çiftçi ve üreticiler, şehirlerde yaşayan dar gelirliler, yalnız yaşayan yaşlılar, tek ebeveyni ev halkı gibi grupların mevcut sosyal güvenlik programlarının ötesinde devlet tarafından korunması gerekiyor.
İkincisi de yerel pazarlara, halk pazarlarına erişimin sağlanması, pazar yerlerinin korunması ve denetlenmesi. Özellikle dayanıksız gıda, meyve ve sebzeye erişimin kolaylaştırılması için her türlü önlemin alınması, fiyat ve kalite kontrollerinin devamlı yapılması. Üçüncüsü ise okullarda, hastanelerde, hapishanelerde, sosyal güvenlik ve bakım evlerinde kaliteli ve besin değeri yüksek gıda dağılımının aksaksız olarak yürütülmesi gerekiyor. Daha uzun dönemli yapısal sorunlarla ilgili önlemlere gelince bunlar uzun bir liste halinde. Birincisi mevcut tarım topraklarının korunması, kullanılmayan tarım topraklarının tarıma açılması. Böylece topraksız çiftçiye toprak ve onun dışındaki girdilerin devlet teşvikiyle erişilebilir hale getirilmesi. İkincisi tarım işçilerinin ücretlerinin adil düzeye getirilmesi, çalışma ve yaşam alanlarının kalitesinin kontrol edilmesi, korunması ve kayıtsız tarım işçiliğinin en aza indirilmesi ve yok edilmesi. Üçüncü, gençlerin ve kadınların tarım ve gıda sektörüne girişimci olarak katılımının sağlanması için her türlü önlemin alınması. 4. Sürdürülebilir tarım yani agroekolojik ve organik tarımın desteklenmesi ve bu sektörün endüstriyel tarım ile rekabet edilebilir hale gelmesi. 5. Yerel tarıma ve yerel üreticiye öncelik verilerek pazara erişimde büyük şirketlerin hegemonyasına son verilmesi. 6. Tarım politikalarında kendi kendine yetme modeline doğru özellikle stratejik ürünlerin üretimine öncelik verilmesi ve tarım ve gıdada ihracattan çok ithalat yapan bir ülke konumundan bir an önce çıkılması. 7. Aşırı üretim odaklı politikalardan kaçınılarak üretimde kaliteye önem verilmesi. 8. Aşırı işlenmiş şeker, tuz ve yağlı gıdalardan kaçınılması için beslenmeye önem veren politikaların derhal geliştirilmesi ve bu alandaki reklamlara, televizyon reklamlarına özellikle genç nesilleri koruyucu sınırlar getirilmesi. Tabii unutmamak gerekir ki insan haklarına dayalı etik prensipleri takip eden sisteme alternatif sistemlerde hemen harekete geçecek ve gıda krizinin getirdiği kısa dönemli sorunları büyüterek daha fazla üretmenin, daha fazla satın almanın, daha büyük, uzun, küresel gıda zincirlerine sarılmanın, endüstriyel tarıma daha büyük bir hız vermenin zamanı geldiğini savunan, ekonomik ve bilimsel verileri dayandığını iddia eden görüşler de ortaya çıkacaktır. Böyle bir sonucu maalesef 2007-2008 yıllarında dünyada yaşanan ekonomik krizle gelen ve gıda fiyatlarındaki aşırı artışlar nedeniyle özellikle dışa bağımlı tarım ekonomilerine sahip olan gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde gıda krizine dönüşen dönemde gördük.
Ülkemiz bu krizden o dönemde etkilenmemişti ama Orta Doğu ülkelerindeki politik çalkantılara neden olan bu krizin dolaylı etkisini biz de yaşadık ve halen yaşıyoruz. Bu krizin de arkasından gelen aşırı üretime dayalı tarım politikalarıyla petrol zengini bazı ülkelerin ve büyük şirketlerin gelişmekte olan ülkelerdeki işlenmemiş tarım arazilerine saldırarak, hatta işlenmiş olanlara da saldırılarak bu ülkelerdeki yerel halkların topraklarından, işlerinden olmasına neden olmuş ve ciddi insan hakları ihlallerini gördük, yaşadık. Bugün ise Covid-19'un ilk önce ve yoğun yaşayan ülkeler, küreselleşmeyle en sıkı sıkıya bağlı Avrupa ülkeleri, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri oldu. Bu nedenle de bu salgın bize küresel dünyada yaşamanın şimdiye kadar hiç görmediğimiz tehlikeli bir yüzünü gösterdi. Aynı zamanda da küresel gıda zincirleriyle aşırı bağımlı, adeta onun üzerine kurulmuş tarım ve gıda sistemlerinin ne kadar kırılgan olduğu da bize göstermesi bakımından önemli bir deneyim. Örneğin dünyanın önde gelen gıda üreticisi ülkeler İtalya, İspanya, Fransa sınırların kapanması ve dolaşımın durması yüzünden tarım işçisi bulamamaktan dolayı milyonlarca avroluk mevsimlik yüksek kaliteli beyaz kuşkonmaz mesela çilek gibi tarım ürünlerini tarlada bırakmak zorunda kalmış. Üreticiler büyük kayıplara uğramış, tüketiciler de bu ürünlerden mahrum kalmışlardır. Bunun daha da ciddi olan örneğini Amerika Birleşik Devletleri'ndeki et ve süt sanayinde görüyoruz. Et kesimhaneleri ve paketleme fabrikaları Amerika'da da sadece birkaç şirketin elinde. Örneğin <clears throat> 4 şirket Amerika'nın %80'den fazla et pazarını elinde tutmakta. Burada çalışan işçilerin sosyal mesafe diye bir lüksleri olmadığı için ve de dinlenme ve de işleme bantlarının çok hızlı ilerlemesi yüzünden hiç durmadan çalışmak zorunda olan bu işçiler virüsten hastalanıp ölmeye başlayınca bu fabrikalar kapanmak zorunda kalmışlardı. Ancak sonra da alelacele et ürünlerinin elzem ihtiyaç olduğunu Beyaz Saray tarafından ilan edilince tekrar açıldılar. Burada çalışan işçiler en zor şartlar altında uzun saatlerde çalışan, sağlık sigortası olmayan, test yaptırmak için 2-3 günlük yevmiyesini vermeye zorlanan, hepsi azınlık, pek çoğu da yasal olmayan yabancı işçiler. Şimdilerde işbaşı yapmak zorundalar. Şimdiye kadar gelişmiş ülkelerin ve tarımda ihracata yönelik politikalar sürdüren ülkelerin, ki bu özellikle Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri olduğunu söylemiştik, yabancı, göçmen ya da sığınmacı tarım işçileri sayesinde kaliteli tarım pazarları ellerinde tutmayı başarmışlar. Ama işçilerin yaşam ve çalışma şartlarındaki zorlukları görmezden gelmişlerdir.
Dünya Çalışma Teşkilatı'nın verilerine göre dünyadaki 2 milyar kayıtsız işçinin 1.6 milyarı Covid-19 nedeniyle işlerini kaybettiler. Bunların büyük bölümü de tabii tarımda çalışan işçiler. Bu işçilerin çoğunluğu dünyanın her yerinde, özellikle de gelişmekte olan ülkelerde aydan aya kazandıkları ile geçinen kişiler, günlük yevmiyeleriyle karınlarını doyuranlar. Hindistan'da örneğin tüm iş gücünün yarısı ülkede çok sık tecrit önlemleri başlayınca bir gecede işlerini kaybettiler. Afrika'da nüfusun %65'i kalabalık gecekondularda yaşadığı için sosyal mesafe dediğimiz önlemlerin hiçbirini yerine getiremeyen, tipik olarak sabahları kalkıp işe giden ve kazandığı parayla günlük karın tokluğu için çalışan insanlar. Covid-19 krizi, tarım ve gıda işçilerinin ne kadar zor şartlarda çalıştıkları ve onların vazgeçilmezliklerini göstermesi bakımından önemli bir gelişme. Burada gıda ve beslenme hakkı ile insan onuruna yakışır çalışma hakkının bazen birbiriyle çatışan haklar olduğunu da görüyoruz. Buradaki dengeyi etik kurallar ile bulmak zorundayız. Gıda tedarik zincirinin kırılmasının daha da üzücü sonucu ise arz ve talepteki ani değişiklik ve değişen dengeler. Covid yüzünden fabrikalar, devlet daireleri, iş yerleri, okullar kapanınca büyük miktarlardaki pazar kaybı nedeniyle üreticiler binlerce hayvanı telef etmekte zorunda kalırken tonlarca sütü ve yumurtayı çöpe atmış, gıda bankalarının önünde işlerini kaybetmiş olan kişilerse karınlarını doyurmak için kilometrelerce uzunlukta sıralar oluşturmakta ve üretim fazlası bu ürünlerden faydalanamamaktalar. Bir yandan hayvanlar öldürülüyor, sütler dökülüyor, yumurtalar atılıyor, tarlalarda ürünler çürüyor ama öte yandan açlık çeken kişiler bu ürünlere erişemiyorlar. İşte modern endüstriyel tarımın bize Covid nedeniyle öğrettikleri. Gelişmiş ülkelerde tarım ve hayvancılık sektöründe bugün yaşanan bu sorun, gelişmekte olan ülkelerin bazılarında yer yer yaşanmakta. Bazılarında ise zaten bu sektörler iç üretimi çok daraltıp dışarıdan almaya yöneldikleri için, ki burada hayvancılıkta Türkiye'nin bu durumda olduğunu belirtelim, onların sorunları ithal edecekleri ürünlere daha fazla para vermek ya da ihracatçı ülkelerin kendi stoklarını korumak için ihracata sınır getirmeleri halinde hiç ulaşamadıkları şeklinde oluşuyor.
Covid-19'un istihdama olumsuz etkisinin çok büyük olduğu bu günlerde gıda bankalarının çok önemli görevi var. Ama şu anda Amerika'da bunların %40'ı kapandı. Hem burada gönüllü çalışanlar evlerinde gittikleri için ama herkesin masaya başlamasıyla da süpermarketlerde gıda bankasına gidecek ürün fazlası kalmadığı için. Çünkü üreticiden süpermarkete giden sistem optimum faydaya göre, yani en hızlı, en karlı bir biçimde pazarı elde tutmak için planlanmış olan, hiçbir olağanüstü ihtimali göze almadan çalışabileceği düşünülmüş sistemler. Aynı şekilde Covid nedeniyle ellerindeki stoğu öncelikle iç tüketime saklamak isteyen büyük ihracatçı ülkeler, Dünya Tarım Örgütü'nün tam aksini söylemesine rağmen buğday, arpa, mısır, pirinç, hayvan yemi ve yağlı tohumlar gibi ana gıda maddelerinde de kısıtlamaya gitmeleri halinde bu ürünlerden üretim fazlası olmasına rağmen fiyatlar yükselecek. Önümüzdeki günlerde bunu daha fazla göreceğiz. Bütün bu nedenlerle önümüzdeki günlerde ve aylarda gıda fiyatlarının yükselmesi aslında yeterinden fazla gıda üretilmesine rağmen her yerde az çok yaşanabilecek. Bunun ülkemizdeki sonuçlarını şu anda görmekteyiz. Küresel fiyatların düşmesine rağmen yerel fiyatlar artıyor. Bütün dünyada böyle. Sonuç olarak bu durumu özetlemek gerekirse ürün çok ama doğru yerde yok. Fakir ülkeler finansal ve yapısal güçleri olmadığından tabii ki bu krizi çok derinden hissedeceklerdir. Fiyat artışları ve milli para değerindeki düşüşler de bir araya gelince gıda ve tarımda ihracattan çok ithalata dayalı ülkelerin durumu, özellikle stokları da sınırlı ise bu sorunlar daha da büyüyecekler. Böylece gıdaya erişim, yani gıda güvencesi ve gıda hakkı ciddi bir biçimde olumsuz yönde etkilenecek. Covid-19'un bize sunduğu bir başka gerçek de işte bu. Buradan çıkarılacak sonuç, tarım ve gıdada birinci prensip sadece çok üretim değil, adil, dengeli ve paylaşımcı üretim ve tüketim. Konuya sadece ekonomik açıdan yaklaşıp arz ve talep dengelerine göre bir sistem kurmak, insan haklarına saygılı bir düzeni ve gıda güvencesini kendiliğinden getirmiyor. Covid-19 nedeniyle ortaya çıkan bu yeni durum aslında doğru giden bir şeyler de bize gösterdi. O da yerel üretimin, yerel tüketimin hizmetine açılması. Yerel üretimin, yani yerel gıda pazarının hemen hemen bütün gelişmekte olan ülkelerde %70-%80 arasında, hatta Afrika ülkelerinde %90'lara varan bir pazar payı olduğunu düşünürsek, özellikle taze meyve ve sebzede önemli bir yer tutuyor.
Gelişmiş ülkelerde de şimdilerde küçük ve yerel üreticiler tarladan tüketiciye kısa tedarik zincirlerine geçmeye başladılar. Artık bizde olduğu gibi mahalle pazarlarının önemi süpermarketler yüzünden yok olma aşamasındayken şimdilerde yeniden ortaya çıkmalarına neden oldu. Bunun sonucunda da yıllardır süpermarketlerdeki dondurulmuş gıdalar yüzünden yemek yapmayı unutanları tekrar eski günlere götürdü. Yerel tarımın şimdiye kadar hiç görülmemiş bir zaferi şu anda bütün dünyada yaşanmakta. Umarız bu Covid-19 günlerinden sonra da devam edecektir. Covid-19 sadece yerel tarımı değil, aynı zamanda sağlıklı beslenmeyi de beraberinde getirdi. Bol meyve ve sebze üreten şehirliler var artık. Covid-19'un önceden kronik sağlık sorunu olan kişilerden daha ölümcül etki yaptığını biliyoruz. Covid-19'dan hastanelik olanların %49'unun daha önceden kronik bir rahatsızlığı var. Bunlardan %48'inin obezite, %28'inin diyabet hastası olması ve bu hastalıkların beslenmeyle bağımlılığını düşünürsek sağlıklı ve dengeli bir diyete dönüşün önemi daha da ortaya çıkar. Covid-19'un bize öğrettiği bir başka şey de bütün dünyada zorunlu bir çevre ve iklim adaletine duyarlı bir yaşam biçimine geçmemiz. Şu anda dünyadaki hava kirliliği en alt düzeyde olduğu gibi iklim değişikliğini tetikleyen sera gazı üretimi de son yılların en düşük seviyesinde. Aynı şekilde büyük üreticilerin üretim fazlası atıklarını dikkate almaz isek tüketicilerin gıda atıkları rekor seviyede düşük. Covid-19 bizden ayrıldığı zaman böyle bir hayat tarzına devam eder miyiz? İşte bu çok tartışılan ve çok çeşitli spekülasyonlar yapılan bir konu. Sonuç olarak bütün bu dile getirdiklerimizi toparlayacak olursak Covid-19 salgını yeni bir düzene geçmek için elimizde bir fırsat. Her şeyden önce Covid öncesi doğru gitmeyen tarım ve gıda politikalarını gözden geçirmeli. Bu zor dönemin bize verdiği dersleri dikkate almalı. Böylece bu imkanı doğru yönde değerlendirerek geçmişteki hatalardan, başka ülkelerin yanlış deneyimlerinden kaçınarak doğru örneklere odaklanarak insan haklarına saygılı, içinde bulunduğumuz coğrafyaya, ekosisteme duyarlı, zengin tarım ve gıda kültürümüze saygılı, herkesi kapsayıcı bir sisteme başlamak için özgürce tartışmaya ve birlikte çalışmaya başlamalıyız. Teşekkür ederim.